Rüyada tavşan görmek nasıl yorumlanır? Rüyada tavşan görmek, hayatta kazanılacak olan zaferlere, iş hayatındaki olumlu adımlara ve mutluluğa işaret eder. Rüyasında tavşan gören kişinin özel hayatı da hep yolunda gidecek demektir. Rüyada görülen tavşan aynı zamanda kadınla ifade edilir ve kız arkadaş, sevgili, nişanlı ya da eş olarak değerlendirilir. Rüyada tavşan yakalamak, rüya sahibinin tüm hayatını değiştirecek, kısmeti ve rızkı bol, çok önemli bir fırsatla karşılaşacağına işaret eder. Şansın ve bahtın açık olduğunu, içinde bulunan dönemde tüm dileklerin gerçek olacağını delalet eder. Olumlu ve önemli değişikliklere işaret ettiği gibi, parasal konularda da kazancın çok olacağına ve gelirin de beklenmedik seviyelerde artacağına tabir edilir. Rüyada tavşan kovalamak, kaçan bir fırsatın ardından pişmanlık duyulduğunu ve kişinin aynı şansı elde etmek için nafile bir uğraş içine girdiğini ifade eder. Bazı yorumlara göre ise rüya sahibinin çok önemli sırlar sakladığının ve bu sırların açığa çıkmaması gerektiğinin de altını çizer. Tavşan kovalamak ayrıca kendisine yüz çeviren bir insanın arkasından koşulduğuna ve değmeyecek kişilere çok fazla değer verildiğine de yorumlanır. Rüyada beyaz tavşan görmek, rüyayı gören kişinin anlayışlı, hoşgörülü, anaç ve sakin bir kadın ile bir ilişki kuracağına ve bu ilişkinin belli bir süre devam edeceğine işaret eder. Aynı zamanda rüya sahibinin iş hayatında çok büyük başarılara imza atacağına, çok büyük kazançlar sağlayacağına ve bu durumların aile yaşantısına da çok etki edip aile bireylerini de mutlu edeceğine tabir eder. Rüyada siyah tavşan görmek, kötü kalpli, insanları sevmeyen, sürekli sorun çıkartan ve insanları sürekli üzen bir kadına yorulur. Ayrıca çok sevilen birinin ölümünden çok büyük bir üzüntü duymaya delalet eder. Rüyada evde tavşan beslemek, evli ve çocuklu kişiler için kontrol etmekte, söz geçirmekte zorlandıkları evlatlarının ergenlik dönemlerinde kişiyi zorlayacaklarına yorumlanır. Evinde birden fazla tavşan beslediğini gören kişilerin en az 2 çocuğu olacak demektir. Aşırı hareketli bir hayatın kişiyi çok fazla yoracağına, her şeye yetişmek isteyen rüya sahibinin programsız hareket etmesi halinde sonucun hayal kırıklığı olacağını tabir eder. Rüyada tavşan yemek, tavşan satmak ya da tavşan satın almak bir tek şekilde tabir edilir. Rüya sahibinin küçük, önemsiz ve çabucak iyileşebileceği bir sağlık sorunu yaşayacağı anlamına gelir.
Daha fazla video için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Siz de rüyanızın detaylı tabirini öğrenmek istiyorsanız videonun yorum bölümüne yazabilirsiniz.